Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. <laughs> Bir önceki videoda size göstermiştim ekran nasıl olur diye. Yani mob üzerine tıklıyorsunuz. Videoda olmanız yazın falan kardeşi sarısın diye. Bugün neler yapacağız? Dur. Ha, ben bir şey unuttum değil mi? Doğru ya. Kulübüne katılmayı unutmayın. Adı Türkiye. Bir programlar dersin bu kulübe. Şimdi. Neyse. Şimdi diyelim. Sifli oynayacağım. İnşallah tatılmam çalışın bir yapırımız da. Loza mı? Nasıl Loza diye. Fena diye. Görünmüyor. Görünmüyor. Ana, dalmıştım ya. Bu da iyi bir şey. Bunu nereye koysam? Düşünüyorum da nereye koyacağını karar veremedim. Böyle buraya koyuyorum. Ama bunu Samsung programlar yapıyorum. Hiçbirini. Mantarsa. Telefonda bahsetmez ama Samsung'u. Sırada. Şittim. Sürekli tomboluyor ha. La bu harita Frank'in çok güzel. Bana göre. Ama öleceğim ya. Bana da alıyorlar tez. Roza hallet onları. Ha. Roza çok iyi oynuyor. Acaba ne yapacak? Lum. Not out. <laughs> Baksana dedi fare gibi. Bu kedi, bu da fare. Neyse. Şimdi çünkü fren adı üstünde. Anam ket attı. Neyse. Ket atabilir. Saate bakalım. Saat 12:20. Birazdan ben dışarıya çıkarım. Az önce video çekmiştim. Hala hiçbir şey yapmadım. Toplardım. Kaldı. 13'te yaptı.
Sezon bitti mi? Yok, sezonun bitmesine daha çok var. Arkadaşlar, bir tane daha 100 yıllık derse haydi tortu alacağım. Merak, merak edenler vardı. Ben acayip merak ediyorum o sitini. Yani ben bu tür tarihini. Reddedeceğim %100 eminim. Anam, ben reddettim. Neyse. Satın almadım, satın dolu. Ben hep böyle şanssızım. Ana satıldı. <laughs> Öylesine altı aldım, satıldı. Ne oynuyorum? Tuzaklar yapıyoruz. Tuzlar yapıyorlar bunlar. Betis, Betis, Tuzlar nerede ki? Ben tık değilim, erkeğim. Antep bir tarafta aldım. Adı üstünde Frank. Frank. Frank güzel bir karakter. Bazen Ejder Yalçın. Bu ne diyor ya? Anlayamadım. Alt sıra tız. Üst sıra ateş. Alt sıra biziz. Yani tıp bir tarafta alıyorum. Ben ne alacağını bilmiyorum. Ama los alayım. Besebe. Hadi hazır. Son bir kişi hazırda diye. Bazen ya de beni yutarlar sanırsın ki bende filah var. Az sıra tız. Yani az sıra burası olması lazım. Dur, bunlara da davet atayım. Tamam. Zaten tıp tarafta al dediler. Tıp bir tarafta aldım. Tıp çekti bir talda bir ben olsun. <laughs> Neyse. Ateşler değil. Dün bayağı bir el onlardı yani 400 tane yorum ton 400 tane mi? Kaç tane sormuşsunuz? 14. Biz yani 400 tane ne konuşma yaptık. Siz az yapıyorsunuz ha. Ama bir iki saat saklambaç oynadık. Ama işini ettiler. Bana az kaldı.
Alın. Diyorum. Tek bir karakter. Ay, keşke ben de Tara alsam. Tara alırdım. Ama yok. Ay, niye tek karakter ki? Anam doğru ya. Ne hatırlayayım ben? Ya Selli Selli. Yavaşlatıcımı yaralandı. Yarabandı alayım. Şimdi. Ya dur. Hep savaşçılara diyeyim. Ha. Yürütücü set. Ya bunlar ne yapıyorlar? Allah'ını seviyorsun. Allah. Tövbe. Neyse ben de ayrılayım. Bu videodan bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Ben çocuk gördüm. Herkesi davet edeceğim. Sonra da video aktif edeceğim. Görüşürüz.